Nevşehir Milletvekili Faruk Sarıaslan, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Türkiye'de hukuk, adalet, mafya ve ülkemizin getirildiği durum hakkında açıklamalarda bulundu. Yaptığı açıklamada şu sözlere yer verdi.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hukuk devleti eylem ve işlemlerinde hukuk kurallarına bağlı olan, vatandaşlarına hukuki güvenlik sağlayan devlet şeklinde tanımlanabilir. Hukukun hedefi vatandaşı idareye karşı korumaktır. Adaleti tesis etmektir. Hukuk devletine inananlar bilir ki adalet kudretini ve haysiyetini kaybederse sosyal bağlar kopar, anarşi olur, kargaşa olur. Adaletin tecellisi yolunda iyi bir hukuk sistemine sahip olması her ülke için bir zorunluluktur. Maalesef üzülerek söylüyorum ki ülkemiz hukuk devletinden uzaklaşmış, uzaklaştıkça da borç batağına girmiştir. Yüksek faizle bile para bulmakta zorlanan Türkiye, üretip kazanmak yerine altı kez çıkardığı varlık barışı kaynağı ile belirsiz paranın yurt içine vergi vermeden, kaynağı sorgulanmadan rahatça girmesine olanak vermiştir. Türkiye güvene, hukuka dayalı doğrudan sermaye yatırımlarını getiren bir ülke değil, sıcak para cenneti bir ülke haline gelmiştir. Bu sıcak ve kara para uluslararası mafyanın kendilerine işbirlikçi de sağlayarak cirit attığı bir ülke olmuştur. Bunu en iyi bilen de herhalde İçişleri Bakanı Soylu'dur. Bildiği içindir ki ulusal bir televizyon programında kimin verdiğini ve kime verildiğini hissettirerek Türkiye Cumhuriyeti'nde bir eski milletvekili siyasetçiye mafya lideri ayda on bin dolar para verdiğini biliyorum demiştir. Anlaşılıyor ki buralar buzdağının görünen yüzüdür. İçişleri Bakanı Soylu bildiği hukuk dışılığı ve suçluyu Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz yetmiş dokuzuncu maddesine göre savcılığa bildirmek zorundadır. Bunu bildirmeyerek suç işlemiştir. Sayın milletvekilleri, Pandora'nın artık kutusu açılmıştır. Lağım patlamış, her taraf pis kokular sarmıştır. Şimdilerde bir de Sezgin Baran Korkmaz olayı patlamıştır. Yurt dışına kaçan bu şahıs, şimdi önce bu şahıs hakkında otuz Eylül iki bin yirmi tarihinde yurt dışına çıkış yasağı konmuş. Mal varlıklarına el konulmuş. Sonra ne olmuş?
Bu şahıs İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Terör Suçları Soruşturma Bürosu tarafından Türkiye Bankalar Birliği Başkanlığı'na bir yazı gönderilip Korkmaz ve diğer on üç şüpheli hakkında şirket ve kişisel banka hesaplarındaki blokaj ve tedbirlerin kaldırılması ivedilikle istenmiş. Değerli milletvekilleri, sevgili Türk halkı, kim istemiş biliyor musunuz bunu? Şu an Adalet Bakanlığı Bakanı Yardımcısı koltuğunda oturan şahıs e, Hasan Yılmaz. Şimdi bu Hasan Yılmaz tedbir konulan, yurt dışına yasak konulan şahsın Cumhuriyet Başsavcı Vekili olduğu dönemde hem de terörden sorumlu attığı bir imzayla yurt dışına kaçmasına olanak sağlamış, mal varlığı üzerindeki tedbirlerin kaldırılmasına da olanak sağlamıştır. Buradan bu şahsa sesleniyorum. Bu şahsı bu göreve getirenlere de sesleniyorum. Siz suçu ve suçluyu koruyanları ödüllendiriyor musunuz? Bildiğim kadarıyla savcılık makamı makamından Adalet Bakanlığı yardımcılığı daha üst bir görevdedir. Bu şahıs o görevden acilen istifa etmelidir. Türk milletinin karşısına çıkıp hesap vermelidir. Şimdi sizler bu vatandaşlarımıza yüzde iki üç bin zam yaparken, bin iki yüz liraya ayda bin üç yüz liraya insanlara geçinmek zorunda bırakırken, milyarlarca doların yurt dışına kaçırılmasına neden müsaade ettiniz? Bir de utanmadan, sıkılmadan yurt dışına kaçan bu şahsı sonra yazı yazıp Avusturya'dan istiyorsunuz. Çünkü sizden önce Amerika istedi, vallahi biz istedik de Amerikalılar verdirmedi diyeceksiniz. Amerika'ya hangi sırlarla gittiğini biliyor musunuz? Biliyorsunuz. Biliyorsunuz. Ama orada konuştuğunda Türkiye'nin ne hallere geldiğini biliyor musunuz? Devlet suç işlemez. Devleti yönetenler suç işler. Suçu devletin üstüne atamazsınız. Milliyetçisi de atamaz, muhafazakarı da atamaz, sağcısı da atamaz, solcusu da atamaz. Bu devleti yönetenlerden bunların hesabı unutmayın. Mutlaka ama mutlaka sorulacaktır. Devleti ben zannedenlerden FETÖ nasıl ki bugün içeride kıvranıyorsa aynı şekilde bunları yapanlardan da hesabı sorulacaktır. Türk milleti bu kadar güçlüdür, devleti güçlüdür, haysiyetlidir, şereflidir.